Dostlar merhabalar. Hepinize esenlikler diliyorum. Bugün sizlere MESCİD-İ DIRAR'dan bahsedeceğim. Zannediyorum MESCİD-İ DIRAR deyince bir kısmınız bir takım bu konu hakkında bir şeyler biliyordur. Ancak bildiklerimizin ne kadarının doğru olduğu olmadığı konusunda bir takım şüpheler vardır ki yer yerde bana sorulan bir sorudur. Dolayısıyla da bu meseleyi ele alacağım. Dikkat ederseniz son günlerde farklı gündem nedeniyle gündeme özel zaman zaman videolar çekiyorum ve epeydir de siyerden kopmuştuk. Dolayısıyla bu videoyla beraber tekrar siyer konularına da dönüş yapmış olduk. Bu itibarla da bu MESCİD-İ DIRAR meselesini enine boyuna sizlerle tartışıp ana çerçeveyi dikkatlerinize sunmaya gayret edeceğim. MESCİD-İ DIRAR, Tebuk Seferi ile ilgili haberler arasında gündeme gelen veya gelmiş olan bir konudur. Yani Tebuk Seferi'nden bahsedilirken MESCİD-İ DIRAR hadisesiyle ilgili haberlere de rastlarsınız. Aynı zamanda bu konu Tevbe Suresine de yansımıştır ve Tevbe Suresinin 107. ayetinde doğrudan münafıkların yapmış olduğu bu mescitten söz edilmektedir. Ve mesciden dıraren ifadesi vardır. Dolayısıyla da burada münafıkların yaptığı bu mescit hem yerilmekte hem de bu konuya temas edilmektedir. Kimi rivayetlerde de Mescidün Nifak ifadesi geçer. Keza Mescidü Şikak gibi ifadeler de vardır. Müslümanları bölmeye yönelik bir hamle olduğu için, siyasi bir nedenle böyle bir mescit inşa ettikleri için, münafıkların bu anlamda bir gizli gündemleri olduğu için bu mesele Kur'an'da yerilmektedir. Tefsir kaynaklarında, klasik tefsirlerimizde özellikle bu ayetlerle ilgili bölümlerde ve Tevbe suresi ile ilgili kimi ayetlerin açıklamalarında münafıklardan sıklıkla bahsedilir ve bu konu burada uzun uzadıya, burada derken bu eserlerde uzun uzadıya anlatılır. Keza siyer kaynaklarında da. Ancak konu çok dağılmıştır, çok çetrefilli bir hale gelmiştir. O nedenle de bir MESCİD-İ DIRAR'dan bahsedilir ama bunun ana çerçevesinin ne olduğu konusu çok net değildir. Biraz bunu açmaya çalışacağım. MESCİD-İ DIRAR, münafıklar ve Ebu Amir ismi arasında ilginç bir bağlantı vardır. Yani Tevbe suresinde MESCİD-İ DIRAR'dan bahsedilirken münafıklardan bahsedilir. Aynı zamanda bir de Ebu Amir isminden bahsedilir. Daha önce Hazreti Peygamber'in Medine'deki muhaliflerinden bahsederken bu isme değinmiştim ve Ebu Amir isminin ne olduğuna dair kısmen bir bilgi vermiştim. Ebu Amir, Aslında bu münafıkların lider olarak gördükleri bir şahsiyettir. Nitekim rivayetlerde de Ebu Amir ile mescidi inşa edenler arasında bir takım bağlantıların olduğunu görüyoruz. Örneğin Ebu Amir ile Ensar'ın Evs koluna mensup olan bu kişiler, yani bu mescidi inşa edenler aynı kabiledendiler. Baştan beri de bunlar Hazreti Muhammed'e muhalif olan insanlardır. Dikkat edin bu detaya. Yine Ebu Amir Medine'de Hazreti Peygamber'e karşı en sert muhalefeti yapanlardan birisidir. Ancak Resulullah özellikle Bedir Savaşı'ndan sonra giderek güçlenince bu sefer Medine'de tutunamayacaktır. Medine'yi terk edecek ve Mekke'ye gidecek, müşriklerle işbirliği yapıp bu şekilde Hazreti Muhammed'le mücadelesine devam edecektir. Onun izinden gidenler ise Medine'de kalacaklar. Resulullah'ın karşısına da doğrudan çıkamadıkları için sinsice planlar yapacaklar ve özellikle de Yahudilerle işbirliği yapıp bir şekilde Hazreti Muhammed'i Medine'den koparmaya çalışacaklar veya onu etkisiz hale getireceklerdir. Dolayısıyla mescidi inşa edenler ile Ebu Amir arasında böylesine bir bağın olduğunu hatırlatalım. Medine'de kalanlar emellerine erişebilmek için görünürde inanmış gibi kendilerini takdim edecekler, gösterecekler. Bir taraftan da Hazreti Peygamber'in arkasından kuyu kazacaklardır. Özellikle bu Ebu Amir ismi son derece ilginç bir figür. Çünkü bu adam tevhide inanan, zühd hayatı yaşayan, bu özellikleri nedeniyle de kamil olarak nitelenen isimlerden birisidir ve etkili bir simadır. Onun izinden giden kabileler Evsullah olarak bilinir ki 2-3 kabiledir. Bunlar Hz. Muhammed'e inanmamışlar ve muhalif davranışlarını Medine dönemi boyunca sürdürmüşlerdir. Bu Ebu Amir Mekke'ye kaçtıktan sonra Uhud'da dediğimiz gibi Müslümanların karşısına çıkıyor. Hatta ilk savaşın ateşini fitilleyen adamdır. Ancak müşrikler Uhud'da istedikleri sonucu alamayınca Ebu Amir müşriklerle beraber tekrar Mekke'ye dönecektir. Zaman geçecek, Mekke fethedilecek. İddialara göre Mekke fethedildiği zaman Ebu Amir Taif'e kaçacak. Ancak Taif'in de teslim olmasından sonra Şam tarafına gidecek ve iddialara göre Kınnesrin civarında yerleşecektir. Ve burada da ölmüştür. Hatta burada Hristiyanlığı benimsediği de söylenir. Ebu Amir Şam bölgesine gittikten sonra burada da boş durmamış. Yine Hazreti Muhammed'e karşı olan muhalif tavrını sürdürmüş ve aynı zamanda Medine'deki akrabalarıyla yani münafıklarla ilişkilerini kesmemiş.
Bir plan hazırlamış ve bu plan çerçevesinde onları yönlendirerek bir şekilde Hazreti Muhammed'e suikast düzenleyip onu ortadan kaldırmayı ve bu yolla Medine'ye gelip Medine'de kendi varlıklarını, kendi güçlerini devam ettirmeyi planlamıştır ve bu planı hazırlayıp da devreye sokmak için Medine'deki akrabalarını kullanacaktır. İddialara göre münafıkların önemli isimlerinden birisi olan Vedia bin Amir'e bir mektup gönderiyor ve diyor ki siz Medine'de bir mescit inşa edin. Bu mescide Hazreti Muhammed'i de getirin. Burasını meşrulaştırmış oluruz. Yani Medine'deki müminlerin gözünde Hazreti Muhammed buraya geldi. Dolayısıyla da meşru bir mescittir imajını veririz. Ondan sonra da burada gizli faaliyetlerinizi yürütürsünüz. Sonradan Hazreti Muhammed'i ortadan kaldırırız. Böylece bu mescidi merkez ediniriz ve buradan kendi gücümüzü yayarız şeklinde bir telkinde bulunuyor ve Hazreti Muhammed'e suikast düzenleyip öldürmelerini planlıyor. Suikastın da gerçekleşmesi durumunda kendisi de tabii ki Medine'ye dönecektir ve tıpkı Resulullah gibi güç ve nüfuz kazanmayı planlayacak. Tıpkı yine onun gibi hani Medine'de mescit inşa etmişti ya, öyle bir mescitle burayı meşru bir zemin haline getirmeyi hedeflemiştir. Senaryonun gerçekleşmesi için tabii gerekirse Bizans destekli Arap orduları ile Medine üzerine yürüyeceğini ve Hazreti Muhammed'i buradan tepeleyeceğini de söylemiştir. Ebu Amir ve adamları bu planı devreye sokmaya çalışıp mescit inşa ederlerken tam bu safahatta da Resulullah Tebuk seferi için hazırlıklar yapıyordu. Dolayısıyla Ebu Amir ve adamlarının aradıkları fırsat ayaklarına gelmişti. Nitekim de bunlar bir yandan mescit inşa ederken bir yandan da orduya adam sokacaklar ve bu adamları vasıtasıyla yolda fırsat buldukları anda Hazreti Muhammed'i öldüreceklerdi. Ve plan gerçekleştiği zaman da nasılsa Hazreti Muhammed de gelip bu mescitte ibadet ettiğine göre Ebu Amir de gelecek ve burada faaliyetlerini sürdüreceklerdi ve böyle bir plan üzerine bu mescidin inşa ettiği söylenir. Nitekim Tebuk seferi sırasında ordu içerisine sızan bir grubun Resulullah'ı öldürmeye yeltendiklerini görüyoruz. Her ne kadar Şiiler Hz. Muhammed'i öldürme planıyla ilgili iddiaları Ebu Bekir, Ömer, Osman gibi sahabelere fatura etseler de bunun doğru olmadığını belirtelim. Bu ayrı bir konudur. Buna girmeyeceğim. Dolayısıyla da bu hamle aslında münafıkların planıdır. Nitekim de Tebuk seferi dönüşünde ordu Zu Evan denen yere geldiği zaman orduya sızmış olan münafıklar bir sarp geçitte Hazreti Peygamber'i devesiyle birlikte uçurumdan yuvarlayıp öldürmeyi planlamışlardır.
Devenin önünde Huzeyfe, arkasında da Ammar bin Yasir vardır. Yanlarına gelip biraz şüpheli tavır sergileyince bunların bağırışmasıyla bir anda panikleyecekler bu münafık grup ve ordu içerisine sızacak ki ordu en azından 2-3 bin kişilik bir ordudan bahsedilir ve böylece bu plan suya düşecektir ve suikast girişimi gerçekleşmeyecektir. Nitekim de bu konuya Tevbe suresinin 74. ayetinde de işaret edilir ve başaramadıkları bir işe yeltendiler denir. Burada sürekli de bu surede münafıkların yerildiğini, bunların sinsi planlarından bahsedildiğini hatırlatalım. Ayrıca müfessirlerin kahir ekseriyeti de bu ayetin münafıkların girişimiyle alakalı olduğundan söz ederler. Buraya kadar anlattıklarımın bir kısmı kurgusal da olabilir, senaryo da gelebilir size. Ancak hem rivayetlerde hem de ayetlerdeki açıklamaların satır aralarında böyle bir planın olduğunu görüyoruz. Nitekim bunlardan birisi olan Belazuri, MESCİD-İ Dırar'ın inşa edilmesiyle ilgili haberlerden bahsederken Ebu Amir adına bu mescidin inşa edildiğini söylüyor ve Ebu Amir gelip bize burada imamlık yapacak, bize namaz kıldıracak diye sözler sarf ettiklerine dair kayıtlar aktarmıştır. Dikkat edilirse Ebu Amir'in de tevhidi benimseyen adam olduğunu söylemiştim. Bunu tekrar hatırlatayım. Dolayısıyla da Resulullah onların mescidine gelip burayı ibadet mekanına dönüştürünce Ebu Amir de dönecek, ben de zaten inanıyordum diyecek ve böylece kendi hedeflerini gerçekleştireceklerdi. Bu konuyla ilgili benzer iddiaları değişik tefsir kaynaklarında da yine aynı ayetin açıklamaları arasında görürsünüz. Siyer kaynaklarından olan Vakidi de konuyla ilgili detaylı açıklamalar yapmıştır. Buradan da okuyabilirsiniz. Diğer yandan Tevbe suresinin 107. ayetinden 110. ayetine kadar burada münafıkların tutumunun yerildiği, Allah ve Resulüne savaş açan insanlar olduklarından bahsediliyor ve bunlar şiddetle eleştirilmektedirler. Buraya kadar anlattıklarıma ilave olarak MESCİD-İ Dırar'ın inşa edilmesinin sebepleri arasında farklı iddialardan da bahsedilir. Mesela bunlardan birisi Mescid-i Nebi ile Mescid-i Kuba'ya alternatif bir mescit inşa etme fikrinde olduklarından söz edilir ki malumunuz Mescid-i Nebi Resulullah'ın buluşma merkezidir. Ayrıca Mescid-i Kuba da Resulullah'ın yine Evs'in yurdundadır. Bu sık sık gidip orada ibadet ettiği bir mekandır ve bu da Kur'an'da anılmış ve övülmüştür. İşte bu gibi hamlelerle mescidi inşa edeceklerdir ve kendilerine ait de böyle bir mekan oluşturacaklar. Hz. Muhammed'i öldürdükten sonra onun mescidinin yerine MESCİD-İ DIRAR olarak isimlendirilen bu mescit, tabi o zaman MESCİD-İ DIRAR değildir adı. Bu mescit meşru olacaktı ve buluşma mekanı olacaktı.
Aynı zamanda bu yolla da müminleri bölmeyi de hedeflemişlerdir. Çünkü bunların amacı mescit inşa etmek değil, ya nedir amaçları? Müminleri bölmektir. Dolayısıyla da arka planında bu tür saiklerin olduğunu da hatırlatayım. Bu arada ilave olarak şunu da hatırlatayım. Hazreti Peygamber'in cemaati özellikle akşam, yatsı ve sabah namazlarında Mescid-i Nebi'de buluşurdu. Bir de Cuma günü öğlen vakti Cuma namazı diye bildiğimiz Cuma namazında bir araya toplanırdı. Bunun dışında gündüz vakitlerini Resulullah ya mescitte tek başına kılar ya da Mescid-i Kuba'ya gider ve burada kılardı. Ayrıca bir de yine Evs'in yurdunda bir başka mescit var. Oraya da gidip geldiği söylenir ki o burası biraz daha nadiren gidip geldiği yerdir. Mescid-i Kıbleteyn denmiştir. Yani bugün de umrecilerin gidip ziyaret ettikleri mescid, Mescid-i Kıbleteyn diye. Burada da bir mescidin olduğu söylenir. Dolayısıyla da Resulullah'ın Kuba'ya gidip gelmesinin ve Kuba Mescidi'nin Kur'an'da Tevbe Suresinin 108. ayetinde de Mescid-i Takva olarak isimlendirilmesinden mütevellit olarak kendileri de böyle bir mescit inşa edip Hazreti Muhammed'i getirecekler ve hedeflerine ulaşacaklardır. Dolayısıyla da sadece mescit deyip geçmeyin. Mescit aynı zamanda bir siyasi propaganda merkezi, buluşma merkezi, siyasi hedefleri gerçekleştirme merkezi olarak inşa ediliyordu. Onların nazarında böyleydi. Dolayısıyla da bu mescidi inşa edenler tamamen politik hesaplarla böyle bir mabet yaptıkları düşüncesindeydi. Bu yolla da iktidar elde etmeyi ve cemaat arasında tefrika çıkarmayı hedeflemişlerdi. O yüzden de Kur'an şiddetle onların bu hamlesini yerecektir. Tebuk seferi hazırlıkları yapılırken neredeyse bitmek aşamasındayken münafıklardan mescidi inşa etmiş, tamamlamışlar ve bir an önce de Resulullah'ın gelip burada ibadet etmesini sağlamaya çalışmışlardır. Hummalı bir şekilde mescidi bir an önce bitiriyorlar ve Resulullah'ı ısrarla çağırıyorlar. Ancak Hazreti Peygamber onların ısrarından biraz şüpheleniyor, biraz da meşguliyetim var diyor, dönüşte uğrarım diyor ve burada biraz da politik davranıyor belli ki. Çünkü yani ona inanmış gibi gözüküyorlar, sefere hazırlanıyor ama bunlar sefere katılacaklar mı, katılmayacaklar mı belli değil, renk vermiyorlar. O nedenle de Resulullah bu işi Tebuk seferi dönüşüne bırakıyor ki Tebuk seferinin düzenlenme sebebinin çok farklı olduğunu hatırlatmış olayım. Bu konuya da değindiğimi de yine belirteyim. Videolarım arasında vardır. Neticede sefer dönüşünde ayetlerde münafıkların hedefleri bir bir deşifre edilince bütün mesele açığa çıkıyor. Mescidin gerçekte inşa ediliş amacı ortaya çıkıyor. Münafıkların hedefleri tek tek belli oluyor ki suikast düzenlemeye çalışıyorlar. Bu itibarla da Resulullah Medine'ye dönünce iki kişiyi görevlendiriyor ve mescidi yıkmalarını istiyor. Onlar da bir gece gidiyorlar ve mescidi yakıyorlar.
İddiaya göre mescidi inşa edenlerden birisi olan Zeyd bin Cariye mescidin yıkılmaması için direnmiş ve içine girmiş. Onlar da ateşe verince ahşap kısmı yandığı için hafif kendisi de yaralanmış ve bu şekilde mescitten dışarıya çıkmak zorunda kalmış. Evet değerli dostlar, MESCİD-İ Dırar'la ilgili rivayetlerde anlatılan meselenin özü bu. Tabii ki tefsir kaynaklarındaki haberleri ele alsam konuyu çok daha uzatabilirim ama ana çerçevenin bu olduğunu görüyoruz. Buradan biraz da meseleyi günümüzle ilişkilendirmek istiyorum. Zira Mescid-i Dırar'ı inşa etmenin özünde bir politik hamlenin olduğunu ve aynı zamanda müminleri ayrıştırmaya yönelik bir hedefin güdüldüğünü görüyoruz. Burası son derece önemli. Bu yönüyle baktığımız zaman ve konuyu günümüze bağlarsak ne yazık ki bugün de mescitler, camiler herkesi kucaklayan yer olduğu halde zaman zaman siyasi propaganda merkezine dönüştürülmesi veya belli zihniyetin adeta tekelinde olması gibi hamlelerle yavaş yavaş insanların mescitten, camiden, dinden, cemaatten, camiden, cumadan uzaklaştıklarını görüyoruz. İşte siz mescitleri böyle siyasi propaganda merkezine dönüştürürseniz karşınıza çıkacak sonuç da budur. Nitekim de en üst seviyeden bile mesela bir ara Diyanet İşleri Başkanı gençlerin camiye gelmemesinden yakındı. Ama aynı yakınmayı biz yeri geldiği zaman siyasi propaganda merkezi olduğu zaman da yapılmasını beklerdik. Yapıldı mı böyle bir şey? Hayır. Peki seçim dönemlerinde kimi camilerin adeta propaganda merkezine dönüştürüldüğünü gördük mü? Gördük. Cemaat arasında bu tarz nedenlerle rahatsızlık duyanlar oldu mu? Oldu. İşte siz mescidi amacı dışında kullanır, hele hele de siyasi ranta dönüştürmeye çalışırsanız toplumu yaralarsınız, toplumu bölmeye çalışırsınız. Cami Allah'ın evidir. Allah'ın evinde siyasi propaganda yapılmaz. Orası siyasi propaganda merkezi değildir. Ancak ne yazık ki sevgili dostlarım, bu bugünün sorunu değildir. Tarihten beri devam ede gelen sorundur. Nitekim de bu ta Hazreti Osman döneminden itibaren devam ede gelen bir gelenektir. Bunu Muaviye daha da taçlandırmış ve mescidi bütünüyle siyasi propaganda merkezine dönüştürmüştür ve böylece yer yer İslam tarihinde mescitlerin bir kısmı cami toplanma yeri değil de adeta MESCİD-İ DIRAR rolü görmüş ve bu nedenle de insanlar camiyi, cumayı terk etmişlerdir ki Emevilerin hutbeleri namazın öncesine almalarının sebebinin de bu olduğunu hatırlatayım. İnsanlar çünkü siyasi propaganda dinlemek istemiyorlar. Şimdi MESCİD-İ DIRAR'ın bu hamlelerle yapıldığı gerekçesiyle onları şiddetle eleştiren Kur'an, bu şekilde camileri siyasete çevirenlerin ödüllendirileceği mesajını mı verecektir? Veya Allah bunlara ödül mü verecek? Aferin, çok iyi yaptınız diye. Bakınız, Kur'an siyasi hedefler nedeniyle mescit inşa edilmesinden dolayı bu failleri şiddetle eleştiriyor. Allah Resulü de burayı yıktırıyor, düşünün. Ve yakılıyor, mescit yakılıyor. Yani Resulullah aynı zamanda mescit yaktırmıştır. Neden? Çünkü burası bir siyasi propaganda merkezine dönüşmüştür. Tefrika yuvası olmuştur. Bu nedenle de Kur'an şiddetle bunu eleştiriyor. Bu failleri eleştiriyor. Peki aynı şekilde mescitlerde siyasi propaganda yapan kimi hoca tipler vardır. Allah bunları ödüllendirecek mi? Veya mescitleri siyasi propaganda merkezi gibi görenleri ödüllendirecek mi? Bir de böyle bakın hadiseye. Dolayısıyla da siz mescidi amacı dışında kullanırsanız toplumu yaralarsınız. Bu son derece hassas bir konudur. O nedenle de mescitler kendi amacı dışında kullanılmaz. Hemen birileri efendim peygamber döneminde mescitler şöyle şöyle de kullanılıyordu, mescidin farklı fonksiyonları da vardı diyebilir. Bu dikkat ederseniz bilgi eksikliğiyle alakalı bir şeydir. Hazreti Peygamber'in kurduğu mescidin bir ibadet bölümü vardır. Bir de diğer işlerin yürütüldüğü bir hükümet konağı gibi düşünün. Yani öyle farz edelim. Boş, etrafı sarılmış bir mekan. Ama ibadetin olduğu yerde, ibadetin yapıldığı yerde başka bir şey konuşulmazdı. Dolayısıyla da mescitte ibadet edilir. Mescitte propaganda yapılmaz. Bunun özellikle hatırlatılması gerekiyor. Sonuç itibarıyla mescitlerin siyasi propaganda merkezi haline getirilmesi geleneği bir Emevi klasiğidir ve ne yazık ki yer yer bunun örneklerine de rastlanmaktadır. Dolayısıyla MESCİD-İ DIRAR geleneği aslında hiç bitmedi. Az önce de söylemeye çalıştığım gibi yer yer günümüzde de bunun örneklerine rastlıyoruz. Allah'ın evi olarak anılan bu mekanların siyasi propaganda merkezine dönüştürülmesi asla doğru değildir. Kürsülerde bu tür mesajların verilmesi, hutbelerde lanetlerin okunması da aslında bir yönüyle siyasi mesaj veya siyasi propagandaya girer. Nitekim bu tür rahatsızlıklar nedeniyle insanlar camiyi, cumayı terk eder oldular ve bununla ilgili bir sürü polemikler yaşandı. Bir taraftan siyasi saiklerle Atatürk'ün özgürleştirdiği camilerde onun adı anılmaz, bir yandan lanet okunurken bir yandan da bu mekanlar birer siyasi propaganda merkezine dönüştürülürken buna da ses çıkarılmaz. Dolayısıyla da siz mescidi amacı dışına taşırırsanız insanların gönlünü yaralarsınız ve insanlar da o mescitlerden yavaş yavaş uzaklaşırlar. Bakınız, bugün dinin önünde hiçbir engel yok.
Devasa Diyanet, birkaç bakanlığı geçen bütçesi, onca ilahiyat fakültesi, imam hatipler, Kur'an kursları, merdiven altı, merdiven üstü, dernekler, vakıflar, cemaatler alabildiğince. Ama hala neden yakınıyoruz? Veya Diyanet İşleri Başkanı yakındığı için söylüyorum. Özellikle de gençler camiye gelmiyorlar. İnsanlar camiyi terk eder oldular. Bunun biraz irdelenmesi gerekiyor. O nedenle de böyle bir konuyu seçtim ve mescitlerin amacı dışında kullanılmasının ne tür sonuçlar doğuracağının tipik bir örneğidir MESCİD-İ DIRAR. O nedenle de MESCİD-İ DIRAR örneğine dikkat çekmek istedim. Sonuç itibarıyla siyerin bir konusu olan MESCİD-İ DIRAR meselesinden bahsettim. Bunun detaylarıyla ilgili bazı örnekler verdim ama aynı zamanda meselenin bir de aktüel yönü olduğu için bu yönüne de dikkat çektim. Takdir sizindir. Umarım faydalı olmuştur. Umarım dikkatinizi çekmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.